Elazığ Güçlü Haber Medya Kuruluşu ve Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Elazığ İl Temsilciliği tarafından sünnet şöleni etkinliği gerçekleştirildi.
ELAZIĞ'DA Güçlü Haber Medya Kuruluşu ve Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Elazığ İl Temsilciliği sünnet şöleni düzenledi. Şölende 47 çocuk erkekliğe ilk adımını attı. Programa AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, ASRİAD Elazığ Şube Başkanı Abdülkerim Yılmaz da katıldı. Elazığ Güçlü Haber imtiyaz sahibi, Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Elazığ İl Temsilcisi Recai Güçlü, vatandaşlara fayda sağlamak adına çalıştıklarını söyledi.
Bundan sonraki çalışmalarımızda da inşallah daha da aktif çalışaraktan daha da memleketimize, Elazığ'ımıza ne gibi verimli çalışmanın peşine koşacağız ve vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize yarar olmak için de elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Elazığ Güçlü Haber Genel Koordinatörü Ömer Tolga Güçlü, her zaman Elazığ menfaatine çalışacaklarını dile getirdi.
Bizler halkın sorunlarını ve sıkıntılarını gidermek için elinden geleni yapmaya çalışan ve bunun için mücadele eden bir medya kuruluşuyuz. Bizim bu sünnet şölenimizdeki tek bir amacımız vardır. O da yavrularımızı mutlu etmek ve sevindirmektir. Başka hiçbir amacımız yoktur. Kim Elazığ'a fayda sağlarsa biz onun yanındayız. Ancak kim Elazığ'ın karşısında olursa, Elazığ'ın menfaati engel olursa biz onun karşısında olacağımızı ve bunun için de mücadele edeceğimizi herkesin çok iyi bilmesini istiyorum.
ASRİAD Elazığ Şube Başkanı Abdülkerim Yılmaz, ASRİAD olarak böylesi organizasyonlara her zaman destek verdiklerini söyledi.
Biz ASRİAD olarak her zaman bu tür, bu güzel organizasyonların yanında olacağız. Elazığ'da yapılan her ne organize olursa olsun ASRİAD olarak her zaman desteklerimizi esirgemeyeceğiz.